Evet sevgili gençler, 2011 lys sorularıyla birlikteyiz. Şimdi sorulara başlayalım. Diyor ki bir ikizkenar üçgenin eşkenarlarından her birinin uzunluğu 2 kök 10 santim. O zaman hemen bir ikizkenar üçgen alıyoruz elimize. Her bir kenarın uzunluğu 2 kök 10 santim. Burada 2 kök 10 santim olarak bulduk. Taban uzunluğu da 4 santim. O zaman buradan bir tane biz yükseklik indirdiğimiz zaman ikizkenar üçgende yükseklik tabanı iki eş parçaya böleceği için taban uzunluğu 4'ü 2 2 böleriz. Pisagor bağıntısı yaparak yüksekliği bulalım. 2 kök 10'un karesi 40. 40'tan 2'nin karesi olan 4 çıkarsa geriye 36 kalır. 36'nın karekökünde 6 olacağını buluruz. Alanı soruyor. Yükseklik belli, taban belli, alan belli. Yüksekliğimiz 6, tabanımız 4. Çarp 2'ye böl, üçgen alanı bul. 24 bölü 2'den 12 olarak buluruz. İkinci sorumuz bir açıortay sorusu. Kolay bir açıortay sorusu. Şöyle bir özellik vardı hatırlarsak. Açıortayda 4'e 12 düşmüşse aynı durum burada da olması gerekiyor. 4'e 12 3 kat olduğuna göre bura x olsa burası 3x olur. Üçgenin çevresini 44 santim verilmiş. Hepsini toplayıp 44'e eşitliyorum. 4x artı 16 eşittir 44. Buradan 4x eşittir 28. X eşittir 7. Cevap da Bursa. Bir diğer sorumuz bir ABC üçgeninde diyor. Şöyle bir ABC üçgeni alalım. ABC üçgeninde BD 2DC olacak şekilde bir BD üzerinde, BC kenarı üzerinde bir D noktası alıyoruz. Şurası D olsun. DCK dersek şuradan BD 2K olur. Buraya 2K yazarız. Ayrıca AC kenarı üzerinde bir D noktası alıyoruz. Tabi AE uzunluğu 3K olacağı için E'yi şurada alalım. Ya da şuraya 3M dersek EC uzunluğu 2M olacak. Şuradaki EC 2M, AE 3M. Şimdi E'den D'ye de birleştirelim. Soruda diyor ki ABC üçgen alanı 75 cm kare. Buna göre üçgen alanı nedir? Şöyle yapabiliriz. Bunu şuradan şöyle çizmiş olsak. 2M tabanlı alana 2S alan düşse 3M tabana 3S alan düşer diye yazabiliriz. Sonra K tabanlı üçgen alana büyük üçgen ADC üçgeninde 5S düşerse 2K'ya 2 katı düştüğü için 10S düşer diye yazabileceğiz. Dolayısıyla toplam alan 15S, ABC üçgen alanı yani 75'i verecek. Dolayısıyla S'i buradan 6 bulacağız. EDC'nin alanına dikkat edersek EDC'nin alanı da burada 2S. Dolayısıyla 2 kere 6 12 olarak EDC'nin alanını da buluruz. Cevabımız da C şıkkı olur.
Evet. D noktasını görüyoruz. Bakın ipucu şurada. D noktası orta nokta. Hemen bir orta taban çek. Orta taban çektiğimiz için hem tabana paralel çektik. AD'ye paralel çektik. Hem de buradaki BC uzunluğu 12 birimlik toplam uzunluğu 6 6 böldük. Buraya kaldı 3. Dik üçgende burası 3, burası 3 ise muhteşem üçlüden tabii ki x de 3 olur. Cevap da D şıkkı olur. Evet. 15, 20, 25 üçgenini hatırlıyoruz hemen. 15, 20, 25. 3'ün 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katından burası 25. Şimdi şu yüksekliği ya da h'ı şöyle buluyoruz alandan. H çarpı 25 tane taban çarpı yükseklik. Dik kenarlar çarpımı olan 15 çarpı 20'ye eşit. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 3. Bir daha 5'e böldüm 1. Bir daha 5'e böldüm 4. Demek ki yükseklik 3 kere 4'ten 12. Şimdi eğer burası 12 ise 9, 12, 15 üçgeni hatırlarsak burası 9 olarak bulunur. Artık Öklit bağıntısında x'i bulabiliriz. Bakın diklikten diklik çıkmış Öklit var burada. 9'un karesi. Tabanların çarpımı yani x ile 12'nin çarpımına eşit. 9'un karesi x çarpı 12. 9'un karesi 81 eşittir 12x. 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 27. Başka sadeleşecek bir şey yok. Cevap da buradan 27 bölü 4 D şıkkı olarak bulunur. Evet, G üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi tabandan bir birim, tepeden 2 birim oranda böldüğünden dolayı BG uzunluğu 8 ise GD'ye 4 kalır. Şimdi ufak bir Thales teoremiyle GF'yi bulalım. 4'ün 12'ye oranı, 4'ün 12'ye oranı, GF'nin BC oranı. GF'nin BC. BC dediğimiz adam 18 oranı tabii ki. 4'e böldüm burayı 3 kaldı. 3'e böldüm burayı 6 kaldı. GF 6. Gelelim DC'ye veya DF'ye. Şimdi AC uzunluğu toplam 15. 15 birimi 7,5 7,5 böleriz. Çünkü G ağırlık merkezi yani kenar ortay. Burası da 7,5 olur. Peki 7,5'u kaça kaç böleceğiz? İşte ağırlık merkezi yukarıdan bir birim yani tabandan bir birim tepeden 2 birim oranda böldüğünden ve GF de BC paralel olduğundan aynı oran burada da olmalı. Yani DF'ye bir parça düşüyorsa FC 2 parça düşmeli. Demek ki FC 5, DF'de 2,5 olmalı. 2,5'a 5, 1'e 2 oranda bölüştük. Şimdi artık toplayabiliriz kenarı, çevreyi. 4 artı 6 artı 2,5. Bunların toplamının 12,5 olacağı ya da 25 bölü 2 olacağı görülür. Evet. ABC ikizkenar bir üçgen. F noktası da kenar ortay yani BD ile EC kenar ortay olarak verilmiş. Ağırlık merkezi tabandan bir birim, tepeden 2 birim oranda böler. Ayrıca bu adam ikizkenar olduğundan ikizkenara ait kenar ortaylar da birbirine eşit olacağı için burada 3'e 6 olur.
Peki şunu hatırlayalım. Üçgende kenar ortaylar hepsi tek bir noktada kesişiyordu ve alanı 6 eşit parçaya bölüyorduk. Şimdi şuradaki 90 dereceden bu üçgen alanını bulalım. 3 kere 6 18 bölü 2'den burada 9. Kaç tane böyle alan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 9 54 yapar. O da bizim alan ABC yapar. Evet, yine bir açıkenar bağıntısı sorusu. Bence kolay bir soru. 60, 65, 55'i yazdık. Ayrıca bir paralellik var bakın soruda. AD ile BC paralel. Bunlar paralel olduğundan dolayı Z'den, şuradaki Z'den dolayı şu açıya da 60 derece kalır. 60, 70, 50 üçgeninden burası da 70 derece. Şimdi şu soldaki üçgende en büyük kenarı soruyor ya bize, en uzun kenarı. En büyük açı 65. O zaman 60'ın ve 55'in karşıları uzun kenar olamayacağı için onları eleriz. Diğer üçgene geliyoruz. Diğer üçgende en büyük açı 70. O zaman 50'nin ve 60'ın karşıları da uzun olamayacağı için onları da eleriz. Geriye en uzun kenar kalır. Böyle bir taktikle bu tip soruların hepsini çözebiliriz. Uzunu soruyorsa kısaları ele, kısayı soruyorsa uzunu ele. Evet, bir doğruda açı sorusu. Hemen paralelleri uzatıyoruz bu tip sorularda. Burası 30 derece ise ters açıdan bu da 30 derece. U'dan dolayı bakın şurada bir U var. U'dan dolayı bunlar birbirini 180'e tamamlar. X açısından 150 derece kalır. Peki burayı da uzatsak şuradaki Z'den burada 30 derece olur. 110'dan 30 çıkınca 80. U'dan dolayı da Y'ye 100 kalır. Zaten X'in 150, Y'nin de 100 olduğunu bulduk. Aradaki farkı soruyor bize. Cevap da E şıkkı olur. Evet, güzel bir soru. A, B, C'de teğetler dörtgeni. Teğetler dörtgenin özelliği karşılıklı kenarlar toplamı birbirine eşit. Yani DE ile BC'nin toplamı BD ile EC'nin toplamı. Ayrıca bu üçgen ikizkenar olduğu için bunlar birbirine eşit olur. Bunlar da paralel olduğuna göre ikizkenar yamuk olur. Yani burası da x olur. Şimdi sağ ve soldaki kenarlar toplamı 2x ise alt ve üst taban toplamı da 2x olacağından DE'ye 2x eksi 5 kalacak. Ayrıca AB kenarı 10 verildiğinden yukarıdaki parçaya da 10 eksi x kalacak. Bir talesle bu işi bitireceğiz. 10 eksi x'in tamamı olan 10'a oranı 2x eksi 5'in 5'e oranı. 2x eksi 5'in 5'e oranı. Bu eşitliği çözersek buraya kalır 2. İçler dışlar 10 eksi x 4x eksi 10. At bu tarafa 5x eşittir 20. 20'yi 5'e böldüğün zaman göreceksin ki cevap 4 çıkacak. Bence güzel bir soru. İyi bir benzerlik ve şu teğetler dörtgenin tanımını iyi bilmek gerekir bu soru için.
Evet, 11. soruya geliyoruz. Bakın alanı soruyor. Şu köşegeni bulabilir miyiz diye düşünüyorum. Köşegeni bulursak soru biter. Peki şuradaki dikdörtgenleri uzatsak şöyle. Burası 4 ise EF, burada 4. Burada 4 ise burada 4. Paralel olarak uzattığımız için burada 90, 4, 8, 4 kök 5 olarak köşegeni buluruz. Köşegen 4 kök 5 ise bir kenar, yani köşegen kök 80 demek de 4 kök 5. O zaman bu kenar kök 40 olur. Kök 2 katı çünkü hipotenüs kök 80 olacak. Dolayısıyla kök 40. Karenin alanı soruluyor. Kök 40'ın karesi alanı verir. Cevap da 40 olur. 12. soruya gelelim. Evet, şimdi alan AEFD'nin alanının EBCF alanı oranı 5 bölü 6 verilmiş. Yani bu 5S, burası 6S. Şimdi bu dikdörtgende taban x artı 4 ise yukarıda x artı 4. Dolayısıyla yukarıya x artı 1 kalacak. Peki bu üçgenleri yamuk olarak farz etsek, düşünsek zaten yamuk da. Yükseklikleri eşit olan iki yamuk görüyoruz. Yükseklikleri eşit olan yamukların alanlar oranı tabanlar toplamıyla orantılıdır. Yani bu soldaki tabanlar toplamı olan 3 artı x'in sağdaki tabanlar toplamı olan x artı 5'e oranı yine 5 bölü 6 olan alanlar oranı vermeli. İçler dışlar çarpımıyla 5x artı 25'in 18 artı 6x'e eşit olduğunu, buradan da x'in 7 olacağını bulmuş oluruz. Cevap da Bursa olur. Bakın EAB alanında 5S diyorum. EAB şuradaki büyük üçgen alanı 5S, EDC 2S. Şimdi bu iki üçgenle ilgili ortak özellik şu. DC kenarı ile AB kenarı eşit olduğu için bu iki üçgenin tabanları ortak. Tabanlar ortaksa alanlar oranı 2 bölü 5 demek, yükseklikleri oranı 2 bölü 5 demek. Yani buradaki yükseklik 2H olsa buradaki yükseklik tamamı 5H olacağı için buraya 3H kalacak. Bu adam kare olduğuna göre burada 3H. Dolayısıyla buradaki AB kenarı da 3H. Dolayısıyla DC kenarı da 3H olur. Şimdi EDC'nin alanına bakıyorum. EDC'nin alanı yükseklik 2H, taban 3H bölü 2. Karenin alanı da 3H'ın karesi olduğu görülecek. İkileri sadeleştirdim. Payımız 3H kare. Paydamız da 3H'ın karesinden 9H kare. Oranladık. Buradan 3 bölü 9 yani 1 bölü 3 olarak cevabı bulacağız. Cevap da A şıkkı. Evet, geldik 14. soruya. Her düzgün çokgenin çevresinden çember geçtiğini biliyoruz. Bunun çevrel çemberini çizelim. Ve buradaki kirişlerin eşit olduğunu da biliyoruz. Her bir kirişe eş miktarda yay düştüğünü de biliyoruz. 360'ı 9'a bölerek her bir kirişe 40 derece düştüğünü göreceğiz. Buradaki yayın 80 olduğunu görürsek merkez açının da 80 olduğunu göreceğiz ve açıyı bulacağız.
Evet, yine bir çemberde açı sorusu. Çapı göre çevre açı 90. Hemen 90'ı gördük. İki tane iç açının toplamı, yani şu açıyla 25'in toplamı 40 yaptığı için buraya kaldı 15 derece. Peki buradaki yay 40'sa, buradaki yay 80. Açı 40'sa yay 80. 80 ise aynı açıyı gördüğü için burada 40 olur. 40 artı 15, iki tane iç açının toplamı yine dış açı olup 55 olur. Bu açı 90 ise 55 artı x de 90 olup x'e 35 kalır deriz. Cevap da Ceyhan olur.